Bir video atıyorsun ve izlenme grafikleri genelde bu tarz oluyor. İşte 17 görüntülenme, işte 2 dakika izlenme süresi falan tarzı. Ama bu sadece ilk 24 saati gösteriyor. Bu video şu anda 5200 izlenme. Yani bu videoda küçük kanalların yapmaması gereken şeylerden bahsedeceğim ki şu başlangıçtaki az izlenmeleri es geçelim ve direkt 5000 izlenmelere, 10.000, 100.000 izlenmelere varalım. Ben kimim diyenler için benim 15.000 ve 16.000 aboneli iki tane kanalım var. Mesela şuradaki videoya girecek olursam bu video 496.000 izlendi. Bana neredeyse 6.000 lira kazandırdı ve hala izlenmeye devam ediyor. Yani YouTube'dan anladığımı söyleyebilirim bence. O zaman sizi ikna ettiğime göre video sonuna kadar izleyin ve anlayın. O zaman ilkiyle başlıyorum. Her gün video at. Bunun yanında düzenli video atmak da geliyor bu arada. Şimdi her gün video atmak neden kötü? Size şöyle bir kanal örneği vermek istiyorum. Bu kanalın ismi Lemino. Kendisi inanılmaz az video atıyor ama şöyle popülerlere bakacak olursak 34 milyon, 25 milyon ve son yüklenenlere bakalım 5 ay önce, 8 ay önce, 1 yıl önce. Şu video ile şu video arasında neredeyse 1 yıl var bu arada. Şu 1 saat 38 dakikalık videoyu 1 yılda yapmış adam ve 10 milyon izlenmiş. Ve olay şu. Eğer bu adam her gün video atsaydı ve bu videolar her gün diyelim 100 bin izlenseydi bundan kazanacağı para ve abone yılda bir tane attığı video ile eşdeğer olamazdı, yakın bile olamazdı. Bakın bu eski bir tavsiye. Artık eskidi. Neden? Çünkü YouTube'da önceden video sayısı azdı. Çünkü yeni açılan bir siteydi. Ve olabildiğince video atmalarını istiyordu ki içerik üreticilerin daha fazla zaman geçirsin izleyiciler. Fakat artık saniyede onlarca video atılıyor. Sizce YouTube'un umurunda mı sizin İşte 3 günde bir video attığınız veya her gün video attığınız? Hayır, hiç umurunda falan değil. Onun tek umurunda olan o videonun iyi olup olmaması. Yani her gün video atmak tam bir saçmalık. Düzenli video atmak da saçmalık neredeyse diyeceğim hani. Tamamen saçmalık değil. Düzenli video atmak size belli bir sadık bir kitle kazandırıyor kesinlikle. Asla lafım yok. Ben de düzenli atıyorum bu kanalda. Ama bu attığım videoların iyi olduğundan emin olarak atıyorum. Ya o kadar bir zaman veriyorum kendime. Hani diyelim benim düzenli ve iyi video atabileceğim süre 5 gün, 6 gün. Ben bunu kendime belirledim. Her gün video atmaya çalışmıyorum. O zaman ikincisine bakalım. Geliyor. YouTube SEO abi. YouTube SEO inanılmaz abartı bir şey. MrBeast'in kendisi. Son videosuna giriyorum. Aşağı iniyoruz. YouTube SEO nedir bu arada? Search Engine Optimization diye geçiyor. Yani arama motoru optimizasyonu. Aslında kısaca şu. Başlık, açıklama ve etiketin uyumlu olması aramalarda çıkmak için. Bu yıllarca YouTuber'lar tarafından denildi ki işte YouTube SEO çok önemli. YouTube SEO'suz video izlenmez ama öyle bir şey yok. YouTube'da en iyi izlenme yolu önerilen videolardır. Arama, yani bakın hani aramadan izleneceğiniz videolar da olur. Mesela bu kanalda aramalardan izlenecek bir video. Ama ben YouTube SEO'ya güvenmiyorum. Ben önerilen videolara güveniyorum. Hemen şöyle MrBeast'ten devam edecektik. Bakın açıklamada hiç etiket, anahtar kelimeler yok. Onu geçtim, video etiketleri yok abi. Hani herkesin o abartı abartı konuştuğu video etiketlerini MrBeast'in kendisi kullanmıyor. YouTube'un en büyük adamı. Başlık ise yine anahtar kelimeler yok. Sadece izleyicinin dikkatini çekmeye çalışan başlıklar. Yani YouTube SEO belki zamanında daha önemliydi, evet. Şu an hiçbir önemi yok. Saçmalık. Hiç zaman kaybetmeyin. O zaman üçüncüsüne bakalım.
Üçüncüsü abonenin önemi. Direkt kendimden örnek vereyim. Bu kanal bakın şu anda 478 abone. Şöyle şuralarda 34 aboneydi 10 Mart'ta ve 10 Mart'ta ben patladım. Aynı tarihte 34 abonem varken ertesi gün 685 falan 1000 izlendim. Abonenin bir önemi yok. Eğer iyi videolar yapıyorsanız. Yani abonem az diye asla motivasyon düşüklüğüne falan girmeyin. Sadece iyi videolar yapmaya bakın. Bu arada buraya sürpriz bir madde gelmiş. Neredeyse 200 kişi olduk. Çok hızlı büyüyoruz. Burada inanılmaz değerli bilgiler veriliyor. Burada harika bir ortam var. Tamamen istediğim ortamı yaratmaya başladık. Yani her türden içerik üreticisi, her aboneden. Burada insanlar tartışıyor, konuşuyor. Açıklamadan ve yorumlardan gelebilirsiniz. Tamam, şimdi devam edecek olursak abonenin bir önemi yok dedik. Dördüncüye bakalım. Bir videonun tutması. Şimdi bir videonun tutması ne? Bir video tutmasıyla YouTuber olunmaz arkadaşlar. Artık YouTube sizin kanalınızı düzenli izleyen insanlar istiyor. Yani siz mesela benim kanalımda bir videoyu izleyip başka hiçbir videomu izlemezseniz ben YouTube'a gözünde bir nevi başarısızım. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi tonla içerik atılıyor her saniye. Bunlardan en iyilerini öne çıkartıyor YouTube sadece. Ve siz düzenli olarak en iyileri atarsanız yani büyümemenizin imkanı yok. Bir izleyici sizin bir videonuzu izledikten sonra 10 videonuzu daha izliyorsa YouTube yani abi tapıyor size yani. Yapabileceğiniz en iyi şey budur. Bunun için ne yapmanız lazım? Çok iyi videolar yapmanız lazım. İlerleyen videolarda bahsedeceğim. Eğer videoların karşınıza çıkmasını istiyorsanız like atın bu arada. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Şimdi kendi reklamını yaptığıma göre bunu biraz daha nasıl yaparsanız bundan da bahsetmek istiyorum. Hamza diye bir tane YouTuber var. O bunun hakkında konuşuyordu. Diyordu ki Testo Taylan'dan örnek vereceğim. Şimdi TV şovlarını düşünün arkadaşlar. TV dizilerini. Veya küçükken izlediğiniz çizgi filmleri düşünün. Bu çizgi filmlerde hep aynı şey yaşanmıyor muydu? Mesela Phineas ve Ferb'i belki bilenler vardır. Phineas ve Ferb'de işte ablası onları yakalamaya çalışıyor. Tam yakalayacakken kaçıyorlar. Bir intro ile başlıyordu. Bunlar güzel şeyler üretiyorlardı. Ablası bunları görüyordu. Ailesine anlatmaya çalışıyordu ama ailesi göremeden bitiyordu bölüm. Her bölüm aynı şey yaşanıyordu. Belli bir zemin vardı. Olaylar küçük küçük değişse de zemin hep aynıydı. Ve işte Phineas ve Ferb'i ve bir sürü daha yani televizyondaki tüm dizileri başarılı yapan faktör bu arkadaşlar. Tekrarlı olması. Neden? Çünkü insan alıştığı şeyi seviyor. Mesela Testo Taylan'dan örnek vermek istiyorum. Çünkü başlıyor videoya. Arkada hep aynı müzik. Böyle yürüyor. Sonrasında çıkıyor. Müzik bitiyor, konuşmaya başlıyor. Dertleniyorlar. Sonra dışarı çıkıyorlar falan. Hep aynı. Bu şekilde insanları videolarınıza alıştırmanız lazım. Yani belli bir tarz belirleyin kendinize ve hep bunu uygulayın. Bunu ben de uygulamaya çalışıyorum. Zamanla birlikte öğreneceğiz. Yani izleyiciyi kanalınızda sadece bir videoda değil sık sık izletmeniz lazım videolarınızı. Ve şimdi geldik 5.ye, sonuncuya. Bakalım. Evet, bayağı uzunmuş. Analizlere çok odaklanmak. Arkadaşlar analizlere işte video atmadan önce çok düşünmelere çok odaklanmayın. Yani video atmadan önce işte izlenecek mi, şu mu bu mu? Direkt başlamanız gerekiyor. Özellikle YouTube'da bu çok önemli. YouTube'da başarılı olmak istiyorsanız en önemli şeylerden bir tanesi başlamak. Ya başlamazsanız zaten başlamamış oluyorsunuz ve bunların hiçbirinin önemi olmuyor. Aa, yanlış yaptım. Bunların hiçbirinin önemi olmuyor. Analizlere çok odaklanmayın. İzlenmedi, ne yapayım diye değil de izlenmedi yeni video yapayım, öğreneyim. Bu şekilde bakarsanız çok daha iyi olur. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Bay bay.